Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Rektörlerim.
Bizim hikayemiz böyle başladı. Çocuk İyilik Merkezi adı. Kahramanları onlar.
Biz çocuklarımızın geleceğini şekillendiren bir kuruluş olmayı hedefliyoruz. Onların yaşadıkları travmaları atlatmalarına, bedensel ve ruhsal yaralarını iyileştirmelerine yardımcı olmanın yanı sıra onlara eğitim bursu sağlayarak eğitimlerini sürdürmelerine destek oluyoruz. Çocuklarımız toplumumuzun en değerli varlıkları. Onların iyiliği geleceğimizin teminatıdır. Çocuk İyilik Merkezimiz çocuklarımızın hayatlarını değiştirmek ve onlara umut olmak için toplumumuzun bir araya gelmesinin çok güzel bir örneğidir. Bu merkezin başarısı da toplumun birlik ve dayanışmasıyla mümkün olacaktır.
Zaman geçerse geçsin, unutmak elbette mümkün değil. Bizlere düşen bu acıların yaralarını sarmak ve her zaman umutları yeşertmek için çalışmak, bugün de bunun için buradayız.
O caldo ascolta la madre.
Hayırlı olsun.
Bak, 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 bak. Sayın Vekilim, buraya bakıyoruz. Bak, bak, bak. Çok.
Ayağımı falan kırarsın. Öyle değil.